Videomuza hazır mısınız?
Günaydın herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz çok iyiyiz. Çok şükür. Ben şimdi kahvaltımı hazırlıyorum. Şöyle hazırlarken sohbet eşliğinde hazırlayayım dedim. Evet, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz nasıl desem iyiyiz. Her yer kapandı. Lockdown'da Viyana şu an. Avusturya daha doğrusu. Hepimiz evlerdeyiz. Gerçi nasıl ev denir onu da bilmiyoruz ama çalışan işe gidiyor. Sokaklara bakıyorum hala çok dolu. Kimisi diyor işte hala tramvaylar, metrolar çok yoğun, kalabalık. Nasıl bir kapanma anlamadık doğrusu. Hayırlısı artık hakkımızda. Öyle yani evdeyiz şu an. Hiçbir yere çıkamıyoruz, gidemiyoruz. Sadece ailemize ziyarete gidebiliyoruz. İlk lockdown'da, ilk 3 lockdown'da öyle değildi. Bu sefer artık ona izni var. Ama tabii yine çok kalabalık olmayacak şekilde. Mesela şu an ben Cevdet'le kayınvalidemleri veya annemleri ziyarete gidebiliyorum. Öyle. Evet, en sonki vlogumuz gerçekten size çok iyi geldi, çok iyi yansıdı. Çok beğendiğinizi fark ettik. Bu tarz videolar daha çok hoşunuza gittiğini fark ettim arkadaşlar. Böyle misafir hazırlığı, yemek hazırlığı çok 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 güzel geliyor size, yansıyor. İnşallah şu lockdown bitsin, daha sık sık bu tarz videolar yapmak istiyorum. Çünkü benim niyetim aslında hemen sonrası annemleri de çağırmak vardı amcamlarla birlikte. Kendi amcamlarla birlikte. Böyle güzel bir aile yemeği yapmak istiyordum yine. Ama hemen ardından yani zaten pazar günü kayınvalidemleri çağırdık toplu bir şekilde. Pazartesi günü lockdown'du. Bir anda oldu yani o. Kısmet inşallah lockdown bitsin, ortalık düzelsin. Hepsini yine bir arada çağırmak istiyoruz. Sonra yine size çok güzel videolar çekeriz. Bugün bu arada enfes bir tarif buldum. Daha doğrusu yengemin sayesinde yengem yapmıştım ve inanılmaz güzel duruyor. Ben dedim bunu hemen yapmam lazım. Yenge bana hemen tarifini ver bunun. Sağlıklı brownie. Çok güzel imkanlarımız var arkadaşlar. Çok güzel. İlla sağlıksız olması şart değil. Sağlıklı şekilde yiyebileceğiniz bin bir türlü tarif var ve onlardan birisi de fit brownie. İnşallah birlikte onu yapacağız bugün. Sonra gün içerisinde artık daha ne yaparsak bakarız.
Canlar, şimdi size sorum var. Ben çiçek gerçekten hiç beslemedim evimde. Hiç çiçek almadım. Fark etmişsinizdir zaten. İşte bitki yok evimizde. Ve böyle orkide çiçeğini de ilk defa evimde bulunduruyorum şu an. Ama çiçeklerle aram hiç iyi olmadığından, yani <clears throat> nasıl bakımını, nasıl yapıldığını bilmediğimden size soruyorum. Bunu mesela buraya koydum ama yeri iyi mi? Güneş daha çok almalı mı? Veya ne kadar zaman sürede sulamam lazım? Bana bunların bilgisini verirseniz, aşağı yazarsanız süper olur. O şekilde ben de bakımımı yaparım. Siz nasıl bakıyorsunuz uzun süreli dayanması için orkidelerin? Bana da tavsiye olmuş olur. Şimdiden bekliyorum yorumlarınızı. Çünkü bu güzellikleri öldürmek istemem. Çok güzel, çok beğendim. İnşallah da güzel bakabilirim. Bunun bakımını güzel yapabilirim. Bu arada bunu size göstermedim sanırım. Hula hoop'um geldi. Pazar günü kız kıza, kadınlar arası hula hoop çevireceğiz arkadaşlar. Böyle ben bunu Amazon'dan aldım. Ama içinde sanki şey de olması lazımdı. Böyle ölçü bandı ya da benimkinde mi yok, onu anlamadım tam. Galiba benimkinde yok. Ben bunu Amazon'dan aldım. Linkini aşağıya bırakırım eğer almak isteyenler olursa diye. Ben çok memnunum. Sadece şunu çıkarttım. Bunu eğer takarsam çok büyük oluyor. O zaman çeviremiyorum. Bu şekilde daha iyi. Evet, biraz ilk de acıtıyor, ağrıtıyor ama sonradan alışıyorsun. Çok memnunum. Yani bunu yapacağım. Biliyorsunuz bölgesel yağlanmada, beldeki yağlanmalarda çok çok etkili. O yüzden süper, hem de eğlenceli bir spor.
Böyle yani bunu aldım, bunu yapacağım inşallah. <laughs> Gelelim şimdi o leziz brownie tarifine. Arkadaşlar üstelik bir de sağlıklı, yani sağlıklı bir brownie bence süper bir şey, süper bir seçenek sizler için de. Hemen malzemeleri göstereyim. Bir su bardağı yulaf, 65 gram eğer ölçüyle çalışmak isteyen olursa. Bunu şimdi birazdan böyle robottan geçireceğim. Sonra bir yemek kaşığı kakaomuz var. 100 gram şekersiz bitter çikolata, bir yemek kaşığı tereyağı veya böyle Hindistan cevizi yağı falan da kullanabilirsiniz bir yemek kaşığı. 4 tane yumurtamız var. Bir çay kaşığı kabartma tozu. Sonra 4 yemek kaşığı tatlandırıcı. Ben mesela bal kullandım. Siz mesela hurma özü de kullanabilirsiniz veya farklı tatlandırıcılar da kullanabilirsiniz sağlıklı. Sonra 2 yemek kaşığı da labne peyniriyle karıştıracağımız için ayrıyeten yine bal var. Labne peyniri de yaklaşık 150 gram. Ama benimki fazla yoktu. Ben böyle yaklaşık 130 gram kullandım şimdi. Bir de burada böyle tepsimi de hazırladım. Küçük keserseniz yaklaşık 8-9 dilim çıkıyor. Büyük keserseniz 4 dilim. Ve şimdi ilk olarak burada bir benmari usulü şöyle tereyağımızla bitter çikolatamızı eriteceğim. Şöyle bir erisin bakalım bunlar. Ve yulafımızı da şöyle robottan geçireyim. Evet. Böyle un haline getirdim yulafı. Bununla işimiz bitti. Şöyle kaldırayım. Şimdi yumurtalarımı bir çırpmakla ben başlıyorum. Yumurtaları şöyle 3-4 dakika çırpıyoruz arkadaşlar. Çırptıktan sonra şöyle balımı da alıyorum. İçerisine ilave ediyorum. Ve bir de böyle güzelce çırpıyoruz. Ardından kakao ve kabartma tozu ve yulaf unumuz. Şöyle eritmiş olduğumuz benmari usulü bitter çikolata tereyağı karışımını da ekliyorum.
Ve bir de böyle bir güzel karıştırıyorum. Bakın şimdiden çok güzel duruyor. Sabırsızlanıyorum. Tadını da çok merak ediyorum. Yengem çok güzel olduğunu söyledi. Şöyle bakın, kıvamı mükemmel. Çok güzel oldu kıvamı. Fırını da 170 dereceye alt üst ayarladım. Şimdi bu bir kenarda dursun. Labne peynirimi alıyorum. Ve tekrardan böyle bal karışımımız. Bir de bunu bir güzel çırpalım. Tamamdır. Şimdi bu harcın yarısını arkadaşlar bir döküyoruz. Şöyle bir daha bir karıştırayım. Şöyle yarısını bir döküyorum. Bir güzel bir yayayım. Bu karışımımı alıyorum ve ortalarına koyuyoruz böyle. Şu şekilde. Koyduktan sonra üzerine tekrardan bunu gezdiriyoruz. Ve hazır. Bunu şimdi böyle fırına gönderiyoruz arkadaşlar. 15 dakika. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Pişti arkadaşlar. Fazla pişirmeyin brownie'yi. Şimdi çıkaracağım bunu. Ilıklaşana kadar bekleyeceğim. Sonra keseceğim. Çok güzel kokuyor. Şu kokuyu şu an bir alabilseniz keşke. Fırınımın da pisliğine, batıklığına lütfen aldanmayın. Bakmayın oraya. <laughs> Sen harika bir detaysın. Ya inanılmaz oldu arkadaşlar. İnşallah tadı da güzeldir ki eminim güzel. Çünkü yengem dedi çok güzel diye. Fırından çıkınca bu arada pişmemiş gibi görünse de size aldanmayın. Dediğim gibi brownie zaten böyle oluyor ve ılıklaşınca keseceğiz. Zaten kendini çekiyor, toparlıyor. Birazcık dinlendireyim. Dilimlenmiş halini de size gösteririm. Harika. Deneyin mutlaka. Şimdi tadına bakacağım ama çok güzel. Bir de zaten size yazdım alta. Çok cıvıktı benimki. Ben biraz daha beklettim ve şu an bakın şu görüntüyle tam kıvamında çok güzel oldu. Yani bir 5 dakika daha beklettim diyebilirim. Tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Ne kadar cıvık veya ne kadar katı olmasını istiyorsanız. Tamamen sizin damak tadınıza bağlı. Çok beğendim ve şimdi tadımına geçeceğim.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik bile, siz bugün bu videoda Cevdet'i görmediniz. Şimdi evet, Cevdet de <laughs> bir selam versin. Yaptım brownie tatacak <laughs> Cevdet. Yaptım. <laughs> Yaptım brownie tatacak Cevdet.
Yeter artık.
Bakalım nasıl yorumlayacak. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, çok böyle güzel bir kokusu var. Önce bir koklayalım tabii. Yumuşacık. Anam iyi dağılıyor. Aha dağıldı hepsi.
Haydi bakalım, deneme 1-2 Cevdet Bey beğenecek mi sağlıklı brownie'yi?
Güzel ha.
Beğendin mi?
Evet.
Ne var içinde biliyor musun?
Ne var?
Yulaf unu, yani Haferflocken,
Evet.
bal,
Balın tadı ama geliyor.
kakao.
Aa, bunu bilmiyordum.
<laughs> Başka ne koyduk içine ya? Bunlardan ibaret.
Güzelmiş ha.
Evet.
Beğendim ha gerçekten.
Aynen. Ha bir de Frischkäse.
Şu beyaz olan ha.
Yani labne peyniri. Hı hı.
Hemen kekim diyor. Hemen kekim diyorum. Ondan sonra
<laughs>
hula hoop yapıyorum arkadaşlar. Bakın öğrendim artık. Başta yapamıyordum.
Cevdet! Cevdet mumlar gidecek. Cevdet yapma tamam.
Hadi gelin hep beraber yağlarımızdan kurtulak. Yağları eriteyek.
<laughs> Öğrendi artık Cevdet.
Aa, ama karnım çok pis ağrıtıyor bu.
Evet çok acıtıyor.
Evet. Gelin beraber hula hoop yapalım.
Evet arkadaşlar.
Ben buna akrobatik şeyler yaparım. Hani böyle içinden çıkıp geçiyorlar ya böyle. Bakın böyle geçiyorlar. Ah.
Ay ay.
Evet arkadaşlar. Şimdi Cevdet'in şovu başlıyor.
Bizim evde bir çocuğa ihtiyaç yok arkadaşlar. Bakın her günümüz böyle geçiyor.
Tada! Beğendiniz mi?
<laughs> Evet artık bu videoyu da burada kapatalım.
Kapatıyor mu?
Evet kapatalım.
Sabaha kadar.
Yok. Umarız beğendiğiniz bir video olmuştur. Eğer ki beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videolarımıza <laughs> görüşmek üzere. Hoşçakalın.